Alışverişe Çıkan İnek. Pete'nin yemyeşil güzel bir çiftliği vardı. Çiftlikte Pete ile birlikte pek çok hayvan yaşardı. Bir gün Pete çiftliğin eksiklerini tamamlamak için alışverişe gitmeye karar verdi. Alışverişe çıkmadan önce tavukları yemledi, ineği Mörlalla'ya su ve arpa verdi. "Ben kasabaya alışverişe gidiyorum çocuklar," dedi. "Kısa sürede dönerim." Sonra da köpeği Benekli'ye seslendi. "Hadi Benekli, sen de benimle gel." "Ama bu haksızlık," dedi Mörlalla. "Ben daha önce alışverişe hiç gitmedim. Ben de gelmek istiyorum." "Emin misin Mörlalla?" diye sordu Pete. "Kamyonun arkasında tüm yol boyunca durabilir misin? Biraz yorulabilirsin." "Ben de sizinle birlikte öne otururum o zaman," dedi Mörlalla ve Benekli ile Pete'yi yetiştirerek kamyona bindi. "Möhö!" diye bağırdı neşeyle. "Hazır mıyız?" Tıkış tıkış bir yolculuğun ardından kasabaya vardılar. Pete, Benekli ve Mörlalla'ya kendisini arabada beklemelerini söyledi ve ekledi. "Bugün kasabada küçük bir festival var. Festival başlamadan işlerimizi halledip çiftliğe dönmeliyiz. Şu köşedeki mağazadan ata nal alacağım." "Nal ne demek?" diye sordu Mörlalla. "At ayakkabısı," dedi Pete gülümseyerek. "Ne?" diye bağırdı Mörlalla. "Atın ayakkabıları mı var? Benim niye yok, ben de istiyorum." "Emin misin?" diye sordu Pete. "Ayakkabılarla rahat edemeyebilirsin." Ama Mörlalla çoktan kamyondan inmiş ayakkabıcının vitrinine bakıyordu. "Şu kırmızı ayakkabılar tam benlik, onları alalım." Biraz uğraştırıcı olsa da Mörlalla sonunda çok beğendiği kırmızı ayakkabıları giyebildi. Ayakkabılar çok güzeldi ama Mörlalla'nın ayaklarını öyle acıtıyorlardı ki neredeyse gözünden yaş gelecekti. "Süt tırmakları aşkına!" diye bağırdı Mörlalla. "At ayağında bu şeylerle nasıl yürüyor?" "Hadi gidelim," dedi Pete. "Ayakkabıcıda çok zaman kaybettik. Daha kızım Mimi'ye elbise alacağız." "Nasıl yani?" diye sordu Mörlalla şaşkınlıkla. "Mimi genelde elbise giyer," diye cevapladı Pete. "Ah, kaymaklı yoğurt aşkına!" diye söylendi Mörlalla. "O zaman ben de elbise istiyorum," dedi ve az ilerideki kabarık etek mağazasına doğru yürümeye başladı. "İyi günler hanımefendi," dedi görevli. "Size nasıl yardımcı olabilirim? Elimde harika elbiseler var. Şu çiçekli elbiseye ne dersiniz? Mavi size çok yakışacak."
Hıh, dedi Mö La La memnuniyetsiz bir şekilde. Ben şu elbiseyi istiyorum. Emin misin? Diye sordu yine Pete. Sanki o biraz şey, yani biraz küçük gibi. Ama ben onu istiyorum, dedi Mö La La inatla. Mö La La inadından vazgeçmeyince bir grup görevli Mö La La'ya elbiseyi giydirmeye çalıştı. Şey, daha doğrusu Mö La La'yı elbisenin içine sokmak için uğraştılar. Peynirli kraker aşkına, diye bağırdı Mö La La. Mimi elbiseyle nasıl yürüyor? Hadi Mö La La, dedi Pete. Çok vakit kaybediyoruz. Daha koyunun kürkünü kırpmak için makas almam lazım. Ne? Koyunun kürkü mü var? Diye gürledi Mö La La. Nasıl bir kürkmüş bu? Yünden, dedi Pete bıkkınlıkla. O zaman ben de yünden bir mont istiyorum, dedi Mö La La. Ama mont sana göre bir şey değil ki, dedi Pete. Mö La La topuklarını yere vurarak bağırmaya başladı. İstiyorum, hemen şimdi şu anda. Hemen asansöre binip üst kata çıktı. Montların bulunduğu bölüme biraz şey, yani birazdan bir gıdım fazla, çoktan da bir gıdım az büyüklükte bir giriş yaptı. Ve girer girmez bir müşterinin denemekte olduğu montu gözüne kestirdi. Örgü peyniri aşkına şu turuncu montu istiyorum. Montu zorla satın alıp mağazadan çıktı. Mö La La Hanım hazır, dedi ve ekledi. Bu şey azıcık sırtımı kaşındırıyor. Bu kadar alışveriş yeter, dedi Pete. Artık gitmeliyiz. Mö La La çiftliğe dönmeyi nihayet kabul etti. Festival çoktan başlamıştı. Kalabalığın arasından kamyona yürüdüler. Mö La La alışveriş sırasında çok yorulmuştu. Ön koltuğa çıkacak gücü yoktu. Möhö, diye inledi Mö La La. Ayaklarım acıyor, elbise karnımı sıkıyor, mont sırtımı çok ama çok kaşındırıyor. Kamyon kalabalığın arasında yavaşça ilerlerken tüm gözler Mö La La'ya çevrildi. Kasabanın meydanına ulaştıklarında bir kadın kamyoneti durdurdu ve "Tebrikler!" diye bağırdı. En şık inek yarışmasını siz kazandınız. Mö La La'nın yakasına birincilik rozeti takılırken Mö La La artık daha fazla dayanamadı ve yorgunluktan bayılıverdi. Mö La La ayıldığında kendini çiftlikte buldu. Yeniden çiftlikte, bu huzurlu yuvada olmak çok güzeldi. Bugün gerçekten çok saçma davrandım Pete, dedi üzüntüyle. Bundan sonra bilmediğim şeyler istemeyeceğim. Bunu duyduğuma sevindim, dedi Pete. Hadi şimdi sen biraz uyu, ben de boğa için halka alayım. Ne? Dedi Mö La La. Boğanın halkası mı var? Benim neden yok? Mö La La, dedi Pete. Emin misin?